Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Bu videoda sizlere yaşanmış bazı esrarengiz olayları anlatacağım. Birinci olay. Olaylar camide gerçekleşmektedir. Camiyi hayır için yaptıran Katip Sinan öldükten sonra caminin girişinin sağ tarafında bulunan mezara defnedildi. Gömüldüğü günün gecesi herkesin uyuduğu bir saatte Katip Sinan'ın tabutu mezardan dışarıya doğru yükseldi ve caminin kubbesinin yanına yerleşti. Tabutun üzerindeki onca toprağa rağmen yükselerek caminin kubbesine yerleşmesi o yıllarda halkın dehşete kapılmasına neden olmuştur. Olayın öğrenilmesinden sonra bu olaya bir anlam veremeyen caminin imamı ve çevre sakinleri tabutu aşağı indirerek yeniden mezara yerleştirdiler. Ertesi gün sabah namazı kılmak için camiye gelenler hayretlere düştüler. Çünkü Katip Sinan'ın tabutu tekrar mezardan çıkmış ve caminin kubbesinin yanında durmaktaydı. Olay içinden çıkılmaz bir hal almıştı. Çevre sakinleri endişe içindeydi. Tabut indirilerek yeniden mezara konuldu. Fakat Katip Sinan yere inmemekte kararlıydı. Üçüncü gece tekrar yükselerek yine aynı yere geldi. İşin içinden çıkamayan imam ve çevre sakinleri bu işin içinde bir keramet olduğunu düşünerek tabutu orada bıraktılar ve halen tabut caminin kubbesinin yanındadır. İkinci olay. Yaşayan kişi Odabaşı ailesi. Yaşandığı yer İzmir. Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Olayların başlamasından önce zaten eski olan ev, olayların başlamasından sonra da tam anlamıyla harabeye dönmüştü. Olaylar çevrede duyuldukça neler olup bittiğini merak eden komşular eve akın ediyorlardı. Sonunda konu basına kadar intikal etti. Olayların meydana geldiği evde oturan Maksut Bey, ailece yaşadıkları olaylardan dolayı şaşırmış bir şekilde balta, testere, keser, çekiç gibi aletlerin evde nasıl havada uçuştuğunu komşularına anlatırken bile olaylar devam etmekteydi. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan üç tarihinde olayları incelemek için görevlendirilen bir grup İzmirli araştırmacı söz konusu eve gitmiş ve eşyaların kendiliğinden hareket ettiklerine onlar da şahit olmuşlardı.
İzmir'de araştırmacıların sorduğu sorulara Maksut Odabaşı'nın verdiği cevaplar olayların nedenli ürkütücü boyutlarda olduğunu gözler önüne seriyordu. Evinizde meydana gelen olayları anlatır mısınız? Yaşlı, boyacılıkla geçimimi sağlayan orta halli bir aileyiz. otuz sekiz senedir bu evde oturuyoruz. İlk defa böyle bir olayla karşılaştık. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şaşırmış durumdayız. Olaylar iki buçuk ay önce başladı. Bu geçen süre içinde evde kırılmadık neredeyse hiçbir eşya kalmadı. Çevreyi görüyorsunuz. Ev harabeye dönmüş durumda. Muhabir, şu kenarda iple bağlanmış aletler duruyor. Onları siz mi bağladınız? Evet, havada uçmalarını önlemek için ben bağladım. Tam bu sırada evdeki bazı eşyalar hareket etmiş ve İzmirli araştırmacılar olaylara şahit olmuştur. Muhabir, az önce bir bardak kırılmasına şahit olduk. Ayrıca ütünün kendi kendine hareket ettiğini gördük. Bu olaylar sizi tedirgin etmiyor mu? Alıştık artık, normal geliyor. Bu olaylar size zarar veriyor mu peki? Hayır, henüz ev halkına hiç zarar gelmedi. Yumruk büyüklüğünde taşlar bize çarpıyor ama hiç canımız acımıyor. Günün her saatinde olaylar devam ediyor. Üçüncü olay. Yaşayan kişi Altun ailesi. Yaşandığı yer Lüleburgaz. Yıl bin dokuz yüz doksan beş. bin dokuz yüz doksan beşin kasvetli bir kış günüydü. Hava henüz kararmıştı. Altun ailesi o gece olacaklardan habersiz evlerine çekilmiş oturuyorlardı. O ana kadar her şey son derece normaldi. Saat yirmi üç civarında banyodan gelen gürültüyle irkildiler. Banyoya gidip ne olduğuna baktıklarında kovaların ortada görünür hiçbir sebep yokken devrildiklerini ve banyodaki eşyaların sağa sola saçıldıklarını gördüler. Bunun evlerinde başlayacak olan bir dizi olayların ilk başlangıç olabileceğini o an hiç kimse aklına bile getirmemişti. Ancak garip bir güç yavaş yavaş evi sarıyordu. Ertesi gün evin camları vurulmaya başladı. Ama vuranlar ortada yoktu. Bu olanları evin çeşitli köşelerinden gelen garip sesler izledi. Altun ailesinin ilk akıllarına gelen şey polisten yardım istemek oldu.
Ancak polisin tüm aramalarına rağmen hiçbir ipucu elde edilemedi. Aramalardan hiçbir sonuç alamayınca ev fertleri çaresizlik içinde gecenin gelmesini beklemeye başladılar. Hava karardıkça içlerindeki endişe ve korku da büyüyordu. O gecede, diğer gecelerde de olaylar birbirini takip etti. Birkaç gün sonra evdeki eşyalar kaybolmaya başladı. Kaybolan eşyalar günler sonra yine kendiliğinden ortaya çıkıyordu. Kısa bir süre sonra görülmeyen eller görülmeye başlayınca iş artık çığırından çıkmıştı. İmkansız bir hale bürünmüştü. Sevinç Altun şöyle anlatıyor. Yatağıma uzanmış, gözlerimi henüz kapatıyordum ki inanılmaz bir şey oldu. Bir el kolumdan yakalayarak hızla beni sarsmaya başladı. Korkuyla gözümü açtım. Donuk gözlerle bakan bir silüetin karşımda durduğunu gördüm. Avazım çıktığı kadar bağırdım. Yan odadan kızım koşup gelinceye kadar bedensiz varlık camdan uçarcasına gitti. Daha sonraki günlerde ev fertlerinin hepsi odalarında dolaşan bu varlığı gördüler. Evde oturmaları imkansız hale gelmişti. Olaylar çevrede de duyulduğu için artık komşuları ziyaretlerine gelmiyordu. Hayatları tam anlamıyla kabusa dönmüştü. Olayları yerinde inceleyen bir ekip olayların gerçek olduğuna bizzat şahit oldu. Eşyalar kendi kendine hareket ediyor, odalardan sesler geliyordu. Röportaj sırasında söz konusu varlığın bir gölge gibi odanın önünden geçtiği muhabir tarafından tespit edildi. Dördüncü olay. Yaşayan kişi muhabir. Yaşandığı yer İstanbul. Yıl bin dokuz yüz doksan beş. bin dokuz yüz seksen altı doğumlu. Kendisiyle görüştüğümüzde henüz daha dokuz yaşındayken kendisiyle önce İstanbul'da daha sonra Ankara'da öğretmen evi lojmanlarında toplam iki kez görüşmüştük. Önce Elnur'un özelliklerini öğrenebilmek için annesiyle kısa bir söyleşide bulunduk. Elnur'un birçok özelliği var. Mesela şarkı söylemek, bilgisayarda çalışmak, iyi derecede satranç oynamak, özel yetenekleri de var. Ruhları görebilir, insanları hipnoz edebilir, insanların zihinlerinden geçenleri okuyabilir. Ellerinde yüksek derecede biyoenerji var. Bazı hastalıkların hem muayenesi hem tedavisini elle yapabilir. Ellerini hastanın vücuduna dokundurmaz. dört beş santim mesafeden muayene edip hastalıkları tedavi edebilir.
Muhabir, Elnur'un bu yeteneklerini nasıl fark ettiniz? Daha iki yaşındayken okumaya başladı. üç dört yaşında matematik, fizik çalışıyordu. Annesinin anlattıklarından sonra Elnur ile konuşmaya başladık. Karşındaki insanın ne düşündüğünü anlıyor musun? Seninle bir deneme yapalım mı? Elnur, evet yapalım diyor bozuk Türkçesiyle. Annesi onunla konuşuyor ve bize tercüme ediyor. Zihninde siyah bir fon yaratın ve düşündüğünüz şeyi beyaz olarak o fonun üzerine yazın. Elnur sizin zihninizi okumaya çalışacak. Deneyi yapmak için ekibimizden İpek arkadaşımızı görevlendiriyoruz. İpek kameraman ile arka odaya gidiyor. Kameraya zihninden dört rakamını tutacağını söylüyor. Sonra kimseye bir şey söylemeden içeri geliyorlar. İpek zihninde tuttuğu sayıyı canlandırıyor. Elnur on on iki saniye geçtikten sonra cevap veriyor. dört diyor. Aynı deney iki kez farklı rakamlar tutularak tekrar edildi. Ama sonuç hiç değişmedi. Beşinci olay. Yaşayan kişi Özden. Yaşandığı yer Bursa. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Arkadaşım beni eve bırakıyordu. Mezarlığın içinden geçen bir yolda otomobille ilerliyorduk. Arabayı arkadaşım kullanıyordu. Saat gece yarısını geçmişti. Soldan duvarın üzerinden dört beş metre önümüzde aniden beyaz bir şey atladı. Hemen frene bastık. Önce hayvan olabileceğini düşündük. Belki de beyaz bir köpekti. Frene bastığımızda onun hizasını geçmiştik. Ona çarpmış olmamız gerekiyordu. Çarpma sesi duymadık. Arabadan da inmedik. Garip bir şeyler olduğunu fark etmiştik. Çevrelerine bakındılar ama hiçbir şey göremediler. Mezarlık yolundan çıkmalarına iki yüz iki yüz elli metre daha vardı. Otomobillerini çalıştırıp yola devam ettiler. Mezarlıktan çıkmalarına çok az bir mesafe kalmıştı ki arkadaşım büyük bir çığlık attı. Ne oldu diye öne dönüp baktım. Arkadaşımın yüzü bembeyaz olmuş, dikiz aynasından arkaya bakıyordu. Neler oluyor deyip dönüp arka tarafa baktım. O anımı anlatamam. Ani bir çığlıkla olduğum yere donup kaldım. Arabamızın içinde, arka koltuğun ortasında gelinlik giymiş bir kadın oturmuş bize bakıyordu.
Ondan sonra arabayla mezarlık yolundan nasıl çıktığımızı bilmiyoruz. Ön cama yapışmış bir vaziyette aydınlık bir yerde arabayı durdurduk. Kendimizi arabadan dışarı attık. Ama beyaz gelinlikli kadın arabada değildi. Oraya nasıl gelip nasıl gittiğini hiçbir zaman anlayamadık. Altıncı olay. Yaşayan kişi Salim isminde bir şahıs. Yaşandığı yer Ankara. Yaşandığı yıl bin dokuz yüz doksan üç. Belirli bir çalışma yapmadan ortaya çıkan duyularla dışı algılamalarımızdan bir tanesi de astral seyahattir. Çoğunlukla yorgun olduğumuz bir anda tam uykuya geçiş sırasında olur. Bir kaza sırasında hasta, bitkin veya halsiz olduğumuzda kendiliğinden çıkabilir. Şimdi Salim istem dışı yaptığı astral seyahati nasıl gerçekleştirdiğini görelim. Bundan yaklaşık beş yıl önceydi. Eşim şeker fabrikasında çalışıyordu. Sabah erkenden onu işe götürdüm. Dönüşte karşı yolda İstanbul istikametine gitmekte olan bir kamyonla çarpışmak üzereydim ki orada film koptu. Olayları yukarıdan izlemeye başladım. Şaşırdım, korktum, fazlasıyla heyecanlandım. Çarpışma esnasında neler olduğunu ayrıntılarıyla birlikte yukarıdan izleyebiliyordum. Kendimi de görüyordum. Hatta kolumun camdan dışarıya sarkmış olduğunu bile hatırlıyorum. Kaza sırasında arabamın tavanının, minibüsün tavanının nasıl eğilip büküldüğünü hepsini gördüm. Bu yaşadıklarım karşısında müthiş bir panik yaşadım. Korkunç bir şeydi. Bir ara öldüğümü zannettim. Çocuklarımı, karımı düşündüm. Daha sonra tekrardan bedenimde olduğumu hissettim. Yanımda birkaç kişi bana su vermeye çalışıyorlardı. Ama bundan öncesini izlemiştim. Sanki ölüp dirilmiştim. İçim bir garip oldu ve kafamda yüzlerce soru işareti oluştu. Bu olayların araştırılması gerekli. Bu yaşadığının bir astral seyahat olduğunu bilmiyordu. Ama bu olaylardan sonra dünya görüşünü yeniden ele almak zorunda kaldı.